Beltaş'taki değişikliğin en radikal değişiklik olduğunu düşünüyorum. Niye düşünüyorum? Mesela orada yönetim kurulu başkanı Faruk Özlü'ydü. Şimdi Okan Özkasap'a bıraktı.
Tabii.
Mesela Üzeyir Yiğit'in yerini oynatmamış diyorlar. Evet, oynatmamış. Oynatmayarak da aslında hani tenzili rütbe yapmış. Çünkü yönetim kurulu başkanı kendisiyken Üzeyir ona bağlı çalışıyordu. Şu anda Okan Bey'e bağlı çalışıyor. Ben bu saatten sonra Üzeyir Yiğit'in işte önceki gibi böyle bir belediye başkanı gibi ortalıklarda gezeceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Bir de şöyle bir mesaj aldım ben oradaki değişimden. Burayı temizleyin demiş. Burayı yasal zemine oturtturun. Burayla ilgili çok fazla şaibe var. Ben kenara çekiliyorum. Artık top sizde. Burayı resmiyette temizleyene ne kadar temizleyebiliyorsanız temizleyinine getirmiş bence. Bu arkadaşlar bu mesajı almışlardır.